Funes Mori sağ tarafa doğru ileri çıkan Kamil Ahmet. Yasin onu karşılayacak. Kamil Ahmet yaptı ortasını. Bir kafa ve gol! Andaç'ın golü. Eskişehirspor 1-0 önde.
Çok güzel vuruyor.
40. dakika. Eskişehirspor tribünlerinde büyük sevinç. Eskişehirsporlu futbolcularda büyük sevinç. Az sonra golü tekrar izleyeceğiz. 1-0 öne geçti Eskişehirspor. Andaç güzel bir kafa vuruşuyla takımını öne geçiren golü kaydetti. İşte pozisyon. Funes Mori bu kez topu sağ kanada aktardı. Kamil Ahmet atağa katıldı. Ortasını yaptı. Andaç işte böyle gönderdi topu Galatasaray filelerine ve 40. dakikada Andaç'ın kaydettiği golle Eskişehirspor 1-0 öne geçti.